Çok güzel olmuş. Allah razı olsun. İyi yaptılar. Çok güzel yani.
Burası e, çocukluğumuzun yeri, ailemizin ilk göç ettiği, sonrasında da bizlerin yetiştiği yer. E, bu haliyle görmek çok mutlu, e, mutluluk verici.
Depreme dayanıklı olması bizim için önemli. Dairelerin içerisi gayet lüks, konforlu. Bir eksiğini göremedim. Dairemi gezdim.
altı yüz doksan konutu ve altmış dört dükkana hak sahiplerine dağıtmaya başlıyoruz. Hepsine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Zeytinburnu Belediye'miz ve merkezi hükümetimizle çok ciddi bir diyalog süreci yürüterek projenin önünü açtık. Kiptaş olarak gerçekten bu projede çok ama çok ciddi fedakarlık yaptık ki amacımız hak sahiplerimize verilen sözün en kısa sürede gerçekleştirilmesiydi.
Bugün burada bu güzel, bu mutlu an için vesile olan merhum Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş'ı rahmetle yad ediyorum. Bu projenin tamamlanmasında gösterdiği gayretler, emekler dolayısıyla başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere Kiptaş Genel Müdürümüze de çok teşekkür ediyorum.
İnsanlarımızın birçok alanda depremle mücadeleyi çürük binada oturmak mı oturmamak mı kısmından ziyade işin maddi tarafını önceliyorsa, vatandaşla bu süreci eğer halleşip şeffaf bir biçimde çözememişsek hala problemimiz var demektir. Tek başına kişinin, bireylerin değil, ortak akılla süreçleri yönettiğimiz bir sürecin Türkiye'mizin ve İstanbul'umuzun her ortamında hakim olmasını diliyorum. Siyasetin değil, bu ortak aklın, aklın ve bilimin izinde yürümemizin daha doğru olacağını düşünüyorum.
on altı milyon için çalışıyoruz.